Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir, sağlıklar afiyettedir. Umarım herkes lige güzel bir başlangıç yapmıştır. Biz nasıl bir başlangıç yaptık? Dün yayında yaptık başlangıcı. Yaklaşık böyle bir sekiz saatlik falan bir yayın yaptık. Sabah altıya kadar falan. Yani birazcık tabii dağılmış durumdayım. Ee, hafif de bir hastalık durumu da var. Ama e, bunlar bizi durduramaz. Yola devam ki diyorum. Neler yaptık? Her şeyden önce karakterimizi gerçekten güzel bir noktaya getirdik. Ee, şu an Act ona geçmiş durumdayım. Ama Act ona devam etmiyorum. Ee, Act ondan bu tarafa geldim. Heist'a geldim. Heist'tan zaten bahsetmiştim size. Gayet yapılabilecek bir mekanik olduğunu söylemiştim ee, bir önceki videoda. Şu an Heist tarafında takılıyorum. Karakterde bir takım değişiklikler var ama onlara geçmeden önce ligin nasıl başladığına dair birkaç şey hakkında konuşmak isterim. Şimdi lig çoğu insan için gayet güzel başladı. Bağlantı sorunları falan çok fazla yoktu bazı insanlar için ama ben dahil olmak üzere belli bir kesim için de bayağı sıkıntılar oldu. İşte haritadan kopmalar, oyundan kopmalar, oyunun donması, işte ping problemleri vesaire gibi şeyler yaşandı. Ve ben hala bunları yaşamaktayım bu arada. Ve yani Reddit'e vesaire baktığımda da bunu yaşayanın sadece ben olmadığını gördüm. Ee, bu genel olarak yaşanan bir sıkıntı ama G G tarafında bununla alakalı en azından Twitter üzerinde bir duyuru yok. Ama bir announcement sayfası var. O announcement sayfasında bu konudan haberdarız tarzında bir şey yazılmış. Ne zaman düzelir? Eğer siz de benzer problemler yaşıyorsanız ne zaman düzelir o konuda bir şey diyemiyorum. Bu G G'ye kalmış bir konu ama e, bu tip problemleri yaşıyorsanız yaşayan bir tek siz değilsiniz. O e, cepte kalsın. Peki nasıl bir sorun yaşanıyor? Dostlar, benim yaşadığım sorun, belki sizin de yaşadığınız sorun, bir haritaya girdiğimde veya haritanın ortasında F bire bastığınızda şöyle bir şey çıkıyor. Ee, hani G P U, C P U kullanımı vesaire. Şuradaki network kırk beş M S yazıyor ya. Haritanın başında veya ortasında bu rakam bir anda yükselmeye başlıyor. bin, iki bin, üç bin, beş bin falan derken otuz bin civarlarında oyundan kopuyorsunuz. Ve oyunu kapatmadan tekrardan girdiğinizde hiçbir şey olmuyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bazen de şehirde, mesela şehire döndünüz, hiçbir şeye tıklanmıyor. Bu tip problemler var. Muhtemelen farkındalar bu durumun. Üzerine çalışacaklar ve bir çözüm bulacaklar. Ama ya içinizi rahatlatmak için söylüyorum. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız bu sizin bilgisayarınızla, sisteminizle vesaireyle alakalı değil. Çünkü ben birçok şey denedim. İşte Options'tan gidip şey yaptım, işte şuradaki grafik ayarlarını falan filan her türlüsünü denedim. DirectX, Vulkan, işte grafikleri yükselttim, alçalttım. Bunların çoğunu da aslında yayında yaptım. İnsanlar da gördü. Ama herhangi bir faydasını görmedik. Bu G G tarafından kaynaklanan bir şey. O yüzden kendinizi sıkmayın, keyfinizi bozmayın, devam edin. Böyle bir şey olduğunda size tavsiyem, insanların yaptığı taktiklerden bir tanesi yeni bir alana girerken Alanın üzerine tıklarken kontrol tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sol tık yapıyorsunuz. Bir tane pencere açılıyor. Yeni instance, new diyorsunuz. Öyle giriyorsunuz. E, o riski azaltıyorsunuz. Düşme riskini azaltıyorsunuz. Veya benim kendi yaptığım bir taktik var. Yeni bir alana girmeden önce town portal açıyorum. Ve böylelikle oyundan düştükten sonra tekrardan geri geldiğimde oyuna beni ta town'da başlattığında bir önceki waypoint'ten son gittiğim yere kadar koşmak zorunda kalmıyorum. En son koptuğum yerden şey yapıyorum. Ne oluyor burada? Parti var. Ee, en son koptuğum yerden devam ediyorum. Bu çok daha aslında zaman konusunda efektif bir yöntem. O yüzden tavsiye edebilirim. Ee, sorunlardan bir tanesi de Faustus eşyanızı sattıktan sonra sizin e, currency'leri vermiyordu. İşte bu Remove Only tab'lerde enable ettiğinizde gözüken bir durumda ama bunu düzelttiler. Şu an bir sıkıntı yok. Yani bir şeyler sattıktan sonra şu an currency'lerinize ulaşabiliyorsunuz. O sorunu giderdiler. Bir takım farklı sorunlar var. İşte hardcore karakterleriyle alakalı bir sorunlar varmış. Bizi çok ilgilendirmiyor. Aranızda oynayan varsa kontrol edebilir. Onu çözdüklerini söylüyor ama yeni karakterler için çözdüklerini söylüyorlar. Onun haricinde birkaç tane instance crash'ları vesairedir ama genel itibariyle hani temiz bir lig başlangıcı diyebilirim. Ben daha çok şeyden korkuyordum açıkçası. Böyle bir şeyler patlayacak, çatlayacak, işte sunucular çökecek falan filan. Çünkü Path of Exile ikiden Path of Exile bire gelen çok fazla oyuncu var. O konudan da bahsedeceğim. Ee, o yüzden normalden daha bence geniş bir kitleyle başladı oyun. Daha büyük bir kitleyle başladı. Ama yani benim korktuğum gibi bir durum olmadı. Zaten son iki üç tane e, lig başlangıcı temizdi. Bu da temize yakın diyebiliriz. Bu sorunlar çözüldükten sonra gayet normal olacaktır. Gelelim lig mekaniğine. Lig mekaniği benim düşündüğümden, beklediğimden daha keyifli. Zaten öyle olmasını umuyordum biliyorsunuz. Hani bu kadar farm vesaire nerflendikten sonra lig mekaniğin güçlü bir mekanik olması gerektiğinden bahsetmiştim. Gerçekten güçlü bir mekanik. Hem ağaç kısmını, ağaçtan bir şeyler işte büyütmedir, şudur budur. İleride bunların videosunu yaparız. Taktiklerini falan filan eğiliriz. Şu an çok fazla girmiyorum. Çünkü çoğunuz daha leveling tarafında, daha o taraflara çok fazla geçemedi ama işte ağaçtan altı link alma, işte değişik eşyalar alma, currency alma vesaire gibi birçok metod olacak ileride diye tahmin ediyorum. Şu kolu aldıktan sonra bunun işte şey limiti var. dört yüz otuz tane Graft Blood toplayabiliyorsunuz. dört yüz otuz Graft Blood sayesinde de işte şey yapabiliyorsunuz. Onun kadar ağaçtan bir şeyler yetiştirip yere loot düşürüyorsunuz ve yani bu loot da işte currency olarak bulabilirsiniz ya da işte armor, weapon, neyiniz eksikse ne yapmak istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Ve ağacın kendi tree'si var. O tree sayesinde de daha böyle hedefli bir şekilde oradan farm yapabiliyorsunuz. Bu bir craft taktiği değil aslında. Bu da bir farm taktiği. O yüzden e, şu an çok böyle efektif bir craft yöntemi değil, yok diye düşünüyorum. Yok değil mi? Ya varsa yanlışım düzeltin ama yani geçen sezonkiyle çok benzer bir craft e, sezonu geçireceğiz gibi gözüküyor. Çünkü yeni şeyin getirdiği, anladığım kadarıyla yeni mekaniğin getirdiği, bu breach mekaniğinin getirdiği ekstra bir craft yöntemi yok. Sadece ağaçtan bir şeyler toplamı var. Onda belli bir noktaya kadar, yani şans orada R N G çok fazla. Ya da o, o da aslında bir farm yöntemi diyebiliriz. O yüzden daha önce söylediğim gibi Delve ve oradaki rezonatörler kıymetli olacak. Aklınızda olsun. Delve yapmak isteyenler için bence çok güzel bir sezon gibi hissettiriyor. Peki ben şu an niye Heist'teyim? Dostlar, haritalara geçmeden önce Heist güzel bir mekanik. Çünkü daha böyle özellikle onuncu act'i bitirdikten sonra yaşadığınız o resist düşmesini yaşamadan buraya gelip işte altmış yedi, altmış sekiz, altmış yedi olması lazım değil mi? Hepsi altmış yedi bunların. Evet. Maksimum altmış yedi seviye olmak üzere haritalara girip şey yapabiliyorsunuz. Ee, buradan loot toplayabiliyorsunuz. Ve buradan normal işte düşük seviye haritalardan çok daha iyi lootlar atıyor. Onu söyleyeyim. Özellikle e, Lockpick, Lockpick'im var mı? Lockpick'leri harcamışım. Lockpick ve Demolition tarafında çok güzel loot alabilirsiniz ama diğer haritalarda da yapabilirsiniz bence. Oradan da e, şans yüzünüze gülerse güzel bir şeyler alma şansınız var. Yani şurada şu dayı e, berber. Bundaki şeyleri almaya çalışın. Bakın lockpick var. Bir tane lockpick alayım hatta. E, buradaki recipe'leri almaya çalışın. O lockpick varmış mı başka? Alalım şunları. Başka var mı? Engineering, Brute Force, Demo-, Demolition var. Bir tane Demolition alalım. Seviye atladıktan sonra bunun üzerindeki arkadaşlar şeyler değişiyor. Ee, no. Kontratlar değişiyor. Ve e, birkaç tane kontrat yaptıktan sonra şöyle şunu da göstereyim. Şöyle birkaç tane loot alma ihtimaliniz var arkadaşlar. İşte efendime söyleyeyim, şöyle bir şey alıp şunu bir kapatalım. Heh. Şöyle bir şey alabilirsiniz mesela. İçerideki e, rarity oranını arttırıyor. İşte kendi üzerinden rarity verebiliyor. İşte divination kartları duplicate edebiliyor. Splinter'ları duplicate edebiliyor. İşte sizi içeride güçlendirecek mesela karakter level'ı artmış bunun. Ayrıyetten mesela üzerine determination getirip kendinizi birazcık daha güçlendirebiliyorsunuz. E, size ekstra damage verebiliyor vesaire gibi şeyler var. O yüzden e, hem bunların sayesinde hem de karakteriniz bir noktadan sonra burayı overlevel ettiği için ben şu an mesela yetmiş üç seviyeyim. Kontratların seviyeleri altmış yedi. O yüzden ben burayı birazcık fazlayım. Kafam rahat bir şekilde girip lootumu alıp çıkıyorum. Yani üzerimdeki bazı eşyaları mesela bunun sayesinde aldım. Mesela şu aksı buradan aldım. İşte bir iki tane eşya daha aldım kendime. İşte kemerdir. Onun haricinde ayakkabıdır. Hep bu buraya gire çıkar almayı başardım. O yüzden aklınızda olsun. Heist çok iyi. Peki buradaki heist işim bittikten sonra ne yapacağım? Daha önceki videoda paylaştığım Ritual ve Map Farm'ına geçeceğim. Ritüelden jackpot peşinde koşacağım. Sıkılırsam da buraya geri dönerim. Burada takılırım birazcık. Bu şekilde ilerleyeceğim. Eğer siz de ilerlemeyi düşünürseniz hem yayınlara bekleniyorsunuz hem de e, Yani buradan YouTube üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz ve gelişimi takip edebilirsiniz. Eşyalar konusunda arkadaşlar bir tavsiyem var. Şu Foulborn Uul-Netol's Embrace. Bunu tavsiye ediyorum. Physical damage'ını görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. dört yüz on, dört yüz seksen sekiz, sekiz yüz on altı. Bir de yüzde beş quality daha ekleyebileceğim buna. Yani sekiz yüz elliye falan yaklaşacak. Bizim build için bayağı iyi. Attack speed'i bir tık düşürüyor ama çok sorun değil. Biz zaten çok attack speed peşinde koşmuyoruz. Bir de rage biriktirdiğimiz için, rage'den de biz attack speed alabildiğimiz için bizi çok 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 fazla etkilemiyor. O yüzden bayağı yani buna benzer bir rare balta kovalamaya çalışsanız çok pahalıya gelir. Ben bunu bir kaos aldım. Bir de altı soketli. Evet, altı linkli değil ama altı soketli ve bir kaosu aldım. Siz de buna benzer bir balta alıp çok rahatlatabilirsiniz. Bununla ilgili çünkü bir şey daha yaptım. Onu da göstereceğim. E, kafalık şey, e, sağ olsun bir arkadaş yayındayken bunu verdi bana. Çok da işime yarıyor şu an için. İleride değiştireceğim tabii ki ama beş link olması önemli. Çünkü Earthshatter'ı buradan bağladım. Ve Chance to Bleed'i tutmaya devam ediyorum. Şey yerine. Nerede? Fortify yerine. Neden böyle bir şey yapıyorum dostlar? Çünkü bu baltanın üzerinde bir özel. Bleeding you inflict deals damage yüzde yirmi üç faster. Çok yüksek bir şeyimiz var. Physical atağımız var. Damage'ımız var. Ve tree'den gidip eğer, bakın özellikle bunları highlight ettim. Master of Wounds, Wicked Blade ve son olarak da Bloodletting. Ve ortadan da gidip şeyi alırsam yüzde yirmi beş şansı aggravate bleeding on targets you hit with exerted attacks. Biz zaten exerted attack yapıyoruz biliyorsunuz. Şeyle beraber, shout'la beraber, cry'larla beraber. O yüzden yani build birazcık karma build'a dönüyor. Hem şeyden vuruyorsunuz. No, Earthshatter'dan vuruyorsunuz hem de Bleed'den vuruyorsunuz zaman içerisinde. Boss'lara karşı da iyi, geniş pack'lere karşı da iyi, lig mekaniğine karşı da iyi. Ben şimdilik böyle devam edeceğim. Buradan şeye bakabilirsiniz. Ben bunu ek bir sayfa olarak şeye ekleyeceğim. Pob'a ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ee, ben şu ana kadar gayet iyi sonuç aldım. Umarım siz de iyi sonuç alırsınız veya daha önceki yöntemle devam edebilirsiniz ama yani şu balta işleri birazcık değiştirdi. Benim çok hoşuma gitti. Evet, birazcık yavaşlatıyor. Özellikle e, Leap Slam haritanın başındayken böyle birazcık ağır oluyor ama ne zamanki Rage'i fullliyorsunuz kırk dokuz stack oluyor. kırk dokuz olması lazım veya buradaki her şeyi verirsiniz. kırk dokuz stack Rage'e ulaştığınızda çok rahat ediyorsunuz ve ondan sonrası aslında yani K W oluyor. Ölmediğiniz sürece, bir şeylerden tek yemediğiniz sürece ki dört bine yakın canınız var zaten daha bu seviyede. Öyle kolay kolay öleceğinizi zannetmiyorum. O yüzden rahat bir şekilde ilerlersiniz diye düşünüyorum.
Ayrıyetten şunu da tavsiye ediyorum. Çok önemli, çok elzem. Bir tane potunuz veya işte buradaki flasklarınızdan birisinin üzerinde şu en alttaki Immunity to Bleeding, Immunity to Corrupted Blood olsun arkadaşlar. Bunlar erken seviyelerde en çok öldüren şeyler. Neden? Çünkü hareket ederken daha fazla vuruyor bunlar size ve siz bunları yedik, yedikten sonra bir süre farkına varamıyorsunuz. Hareket ediyorsunuz, bir anda canınız düşmeye başlıyor. Panik yapıyorsunuz, daha da fazla hareket ediyorsunuz. Daha fazla tuşlara basıyorsunuz. Hem cast ederken hem hareket ederken daha fazla hasar yiyip ölüyorsunuz. Bazen anlamıyorsunuz beni ne öldürdü diye. Çünkü çoğunuz üzerinizdeki debufflara dikkat etmiyor. O yüzden e, en azından panik durumda canınız düşerken ilk yapacağınız şey nedir? Health Flask'a basmak, can flask'ına basmak. Buna bastığınız zaman üzerinizdeki Bleeding ve Corrupted Blood gittiği için benim tavsiyem bir tane Life Flask'ına Bleeding ve Corrupted Bleed Immunity getiren modu alın. Eğer alamıyorsanız da paranız yetmiyorsa deneyin veya yerden lootlamaya çalışın bir şekilde şansınız gülerse ama yani bunu alteration'da falan yapabilirsiniz ama tavsiyem almanız yönünde olur. Bir de şeyden de yapılıyordu galiba. Einhar tarafında e, bu modda getirebiliyorsunuz diye hatırlıyorum ama gidip oradan da test etmek lazım. Onun haricinde yani şu an için iki tane Ascendancy yaptım. Üçüncü Ascendancy'yi yapacağım. Ee, şuraya gideceğim. Rite of Ruin'e gideceğim. Onun haricinde başka da bir şey yok. Ee, şeyi baltayı kullanmak için birazcık Dexterity ihtiyacınız var. yetmiş altı Dexterity istiyor. O yüzden şuradan otuz Dexterity'yi şimdilik alabilirsiniz. İleride eşyalarla kapatabilirsiniz veya baltayı değiştirdiğinizde zaten ihtiyacınız kalmayacak ama şu aşamada otuz Dexterity bayağı hayatınızı kurtaracaktır diye düşünüyorum. Başka değiştirdiğim bir şey var mı? Ee, şurayı Versatility'yi ve Accuracy'yi kapatacaksınız ama buradan gelen yirmi Dexterity ve Intelligence bayağı elzem olduğu için kapattığınızda benim şu an iki Dexterity'm eksik kalıyor. O yüzden kapalı tutmaya, açık tutmaya devam ediyorum ama iki Dexterity bulursam bir yerlerden bu ikisini kapatıp yine şuradaki puanları almaya çalışacağım. Ve sonrasında da e, muhtemelen yine bir iki tane daha Bleed modunu veririm diye tahmin ediyorum. Ama bu şey, hani farmlarken lig başında normal eşyalarımıza ulaşana kadar, güçlü eşyalarımıza ulaşana kadar kullanacağımız bir yöntem. Sonrasında yine Tree'deki, yani benim daha önce paylaştığım şeydeki, e, P O B'deki yöntemle devam edeceğiz. Bu lig başı için dediğim gibi, yani bilmiyorum, belki buna biraz daha kafa patlatıp böyle bleed'li bleed'li bir şeyler de yapabiliriz. Benim hoşuma gitti açıkçası bleed olayı ama şu an için e, birazcık daha karma build olarak devam edeceğiz. Onun haricinde dediğim gibi çok fazla yeni oyuncu katıldı aramıza. Yayında çok fazla sorular vardı. Gelip işte beraber ilerleyenler vardı. Eğer siz de Oyuna yeni başladıysanız, işte takıldığınız yerler oluyorsa benim Twitch veya Kick yayınına gelip sorular sorabilirsiniz. Oradaki arkadaşlar da yardımcı oluyor. Birçok böyle yardımsever arkadaşımız var. Onlar da sağ olsunlar bayağı yeni oyunculara yol gösteriyorlar. Benim yetişemediğim yerlerde onlar yazıyorlar. Ee, ben de yetişebildiğim, görebildiğim, oyundan kafayı çevirip bakabildiğim zamanlarda kendi bilgim dahilinde, kendi sınırlarım dahilinde yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve genel itibariyle şu an mesela oyuna yeni başlayan bir arkadaşımız dün dördüncü act'e kadar gelebildi. İşte bir arkadaş üçüncü act'e kadar gelebildi. Yani bunlar aslında güzel gelişmeler. Çünkü normalde Path of Exile erken aşamada yeni oyunculara iyi davranmaz. Ama işte güçleri birleştirince, hep beraber ilerleyince çok daha keyifli ve rahat bir süreç olabiliyor. Dediğim gibi eğer katılmak isterseniz her zaman bekleriz yayınlarımıza. Orada da aktif olmaya çalışacağım bu önümüzdeki dönemde. Daha önce belirttiğim gibi. Son olarak e, sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlarda yazınız. Oradan da yardımcı olurum. İlk gün güncellemesinin bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Umarım liginiz çok iyi geçiyordur. Umarım daha da iyi geçer. Önümüzdeki günlerde lig mekaniği hakkında, bu build hakkında, farklı şeyler hakkında, farmlar, şunlar bunlar hakkında videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Eğer beğendiyseniz bir beğeni, eğer hala takip etmediyseniz bir takibinizi rica ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.